Of. 3 hafta ne kadar çabuk geçti.
İlk gün öyle demiyordun ama. Sana 2 gün katlanılmaz diyordum.
Ne yapayım kızım? Hep rivriv rivriv.
Ben de ne yapayım? Senin ağzından laf almak ölüm. Boşlukları biri doldurmalıydı.
Sen benim bütün boşluklarımı doldurdun Leyla. Bütün doğrularımı da bozdun lan.
Evet. Kız dediğin erkek tavlamaya kalkmaz. Az geri bassana kızım diyen bir adamın doğrularını...
Doğru dedim. Ama iyi ki geri basmamışsın.
İlk gün aşık oldum sana. Nasıl uzak dururdum ki?
Of. Sen olmaz mı?
Olmaz. İznim bitti. Bir haftada ücretsiz izin aldım senden ayrılamıyorum diye. Artık gitmem lazım. Sen benimle gelsen olmaz mı?
Ah ulan Leyla. Yaktıracaksın şu yaylaları bana. Hadi git. Arkadaşlarım bekliyor.
Gideyim.
Git. Evlen benimle.
Belki bir geleneği başlatmış olurum ha. Barutçuların geleneği. İlk sen, sonra ben, sonra İdrus, sonra Dursun. Evet Dursun.
Taş köprüde ha?
Ben yatmaya gidiyorum. İyi geceler.
Bugün Deniz tersanedeki işi bitirince dönüyoruz.
E?
Misafirliğimiz de kazasız belasız bitti.
E?
Abine söyleyeceğim.
Ha? Söyle. Kesinlikle söyle. Ay ben de diyorum ki bu iki gündür niye böyle sessiz sessiz duruyor acaba diyorum ama meğersem fırtına öncesi sessizlikmiş. Ay hazır ben buradayken beni de köyümün tepelerine gömsünler canım. Olsun be. Vallahi ben zaten yaşadım yaşayacağım kadar. Ama yok.
Bundan sonra seni öperek susturacağım demiştim. Neyse ben gittim abinin yanına.
Hayır bir de şu zerre kadar beni ciddiye almıyor ya. Uyuz. Hadi bakalım.
Gel bakalım kara kız.
Geleyim bakalım çakır gözlüm.
Muhteşem yerler buralar Çınar. Burada yaşayanlara özendim vallahi.
Ben burada yaşarım diyorsun yani.
Yani. Börtü böcek var. İnek sinek var. Ha bir de tezek var ama ona şimdi girmesek de olur. Ne demişti Defne? Bebek adımları. Sonra bakarız ona. Sonra. Ay. Yanımda sen olduktan sonra ben her yerde yaşardım aşkım.
Yağmasan da gürlüyorsun Yeşim. Bir tanesin sen.
Allah Allah. Ben yarım da gürlerim de bir kere.
Sen fırtına kopartırsın. Yağmak ne kalır senin yanında?
3.
Tüh!
Çınar. Toprak abiyle düğünde yaptığınız dans vardı ya.
Dans değil o, bıçak horonu.
Aman neyse. Onun bir hikayesi var mıydı?
Maçka'dan çıkan bir horondur bıçak horonu. Ama çoğu yerde oynarlar. Karadeniz insanının hırçınlığını, mertliğini, savaşçılığını temsil eder.
He. Güzel temsil etmiş de ben Toprak abiyle sizin oynadığınızın hikayesini sormuştum. Mesela Toprak abi niye en sonda bıçağı yere bıraktı? Ve siz sarıldınız?
Biz orada kavga eden iki erkeği temsil ettik. Bir yanda Yeşim'e evlenme teklif etmek isteyen Çınar, diğer yanda istemeyen Toprak. Kıran kırana süren bu savaşta geri adım atan kaybederdi. Eğer savaş devam etseydi birimiz canımızdan olurduk. Temsili olarak ya da barış imzalanırdı. Sonuç olarak ben pes etmedim. Abim de savaşı kazanmama göz yumdu ve evlenmeme onay verdi. Ondan sonra sarıldık. Yeşim. Oo. Yeşim sana diyorum. Bu da benim gibi kitlendi. Yeşim, nefes al Yeşim.
Ay. Ay.
Sen az önce ne dedin?
Ne bileyim kızım, bir sürü bir şey söyledim.
Yeşim'le evleneceğim mi dedin?
He. Ben onu unuttum ya. Yeşim, ben sana evlilik teklifi için evlilik teklifi şey yapıyorum yani. Evlilik teklifi ediyorum.
Oo, dedemin tasarımı.
Ha, çok ısrar etti ben yapayım diye.
Yüzüğümü dedem mi yaptı?
Evet ama bak kızdıysan
Çınar. Sen şimdi bana evlenme mi teklif ediyorsun?
etmedim mi? Bence gayet iyi kıvırdım. Yani en azından kendim benim gibi bir insan için yani. Boş ver şimdi, sen benim teklifime ne söylüyorsun?
Evet. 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 <laughs> Romantik öküzüm benim.
Romantik ne Duda? Bir git.
Allah'ım ya Rabbim. Öküz deyince bozulmuyorsun da romantik deyince bozuluyorsun.
Yeşim.
Ay aman tamam. Çınar. Taksana yüzüğümü.
Niye daha? Sen takamıyor musun?
Of Çınar.
Gel buraya gel. Atarını sevdiğim. Gel buraya. Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.